Evet arkadaşlar, sizi buraya niye çağırdığımı biliyor musunuz?
Hayır birader, bilmiyoruz, niye çağırdın bizi buraya?
Ben birazcık tahmin ediyor gibiyim.
Arkadaşlar mafya olarak çaldığımız bütün paraları güvenlik kasamızdan birisi çalmış. Bunu kimin çaldığını bulmamız lazım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ona mafyaların gücünü göstereceğiz.
Allah Allah birader, bunu kim yapmış olabilir ki? Kim cesaret edebilir kardeşim, mafyayız biz.
Orasını bilmiyorum zengin. Bana bunu kimin yaptığını bulmanız lazım. Bunun hesabını çok fena verecek.
Biz o kadar uğraşalım gelsin birisi bizden çalsın, oldu canım.
Şehrin en güçlü mafyası biziz.
Evet, şehrin en güçlü mafyası biziz. Ama birisi geliyor bizden bir şeyler çalmaya cesaret ediyor. Derhal onu bulmalı ve cezalandırmalıyız.
Aynen Kerem komiser, ben de onu diyorum işte. Yarın bir gün birisi bunu diyorsa var ya çok fena olur. Artık bize kimse haraç vermez.
Allah Allah birader, niye vermişsin?
Bunlar da kendi parasını koruyamıyor, bizi mi koruyor derler kardeşim.
He evet, mantıklı. O zaman bunun üstüne düşmeliyiz.
Aynen kardeşim, zaten öyle yapacağız.
Peki aklınızda bunun kimin yaptığına dair bir fikri olan var mı?
Vallahi benim yok.
Hmm, acaba kim olabilir?
Vallahi benim de kafamda birisi yok.
O zaman arkadaşlar şüpheli birisi bulana kadar bütün gün buradayız. O parayı kesinlikle bulmamız lazım. Kimse bizden, bizim gibi mafyadan hiçbir şey çalamaz.
Evet, kimse bizden bir şey çalamaz.
Birisi bizden bir şey çalarsa bunu bedelini öder.
Aynen öyle kardeşim.
Arkadaşlar mafya lideriniz olarak bütün şehri aramanızı istiyorum. Her yeri tek tek arayın. Bulduğunuz bütün şüphelileri buraya getirin. Onları bizzat kendim sorgulayacağım.
Bütün şüphelilerimi birader.
Aynen Kerem, bütün şüphelileri kardeşim. Ben onları konuşturma yolunu biliyorum.
Anlaşıldı patron.
Hadi bakalım o zaman herkes görevine geçsin. Suçluyu bulalım, parayı kasamıza tekrardan geri koyalım.
Tamamdır, iyi fikir.
Sakın ola sakın kimseyi bulmadan gelmeyin. Özellikle sen zengin.
Ben mi? Niye ben oğlum?
Çünkü sen genelde bu işi başkası yapar diye üşenip yapmıyorsun. Vallahi yapmazsan senin bacaklarını kırarım.
Ta, ta, tamam tamam patron ya, Allah Allah, niye bağırıyorsun? Adam akıllı söylesen yeterliydi.
Bizde olay bu kardeşim. Mafya işi raconluk işidir. Raconunu iyi kesersen iyi para alırsın.
Tamamdır patron, anladım. O zaman haydi arkadaşlar gidiyoruz. Paramızı kimin çaldığını bulalım. Biz şehrin en güçlü mafyalarıyız. Kimse bizden bir şey çalamaz.
Tamamdır, hadi takip edin beni.
Vay be, şuraya bak ya, bütün paralarını çalmış ama. Vallahi benden korkulur ha. Şehrin en üstün mafyasından para çalmış ama. Var mı benden daha ötesi, daha efsanesi? Of be yavrum, şu kasalara bak be. Var ya bu kasaların birinde bile hayatımın sonuna kadar yetecek para vardır ha. Helal be sana Keko, vallahi bu işi yapırsan ha. Ah bir de benim emmoğlu olaydı daha da iyi bir ayağa sürgün yapardı. Şimdi hadi bakalım ellere kuvvet. Bu kasaların her birini açmak lazım. Ben şunları açayım, gideyim kendime güzel bir ev ve araba alayım. Vallahi annem buna çok sevinecek ya. İnşallah mafya benim peşime düşmez ya. Şu kadarcık para çaldık düşmezler herhalde. Neyse bakalım, hadi hayırlısı.
Zengin abicim, fakir abicim, ne oldu? Niye çağırdınız beni abicim? Bilmeden bir Kusur mu işledim abicim, öpeyim eline.
Kaktüs birader dur, ne yapıyorsun?
Benim mafya abicim gelmiş ya, öpmezsem olmaz eline.
Fakir oğlum adama ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ya birader, bir dur.
Ne oldu fakir abicim, rahatsız mısın benden? Vallahi giderim hemen.
Yok yok dur gitme oğlum. Benim yanımda normal davran. Sen benim kardeşim sayılırsın ya, Allah Allah.
Harbi mi lan fakir?
Evet oğlum, Allah Allah, adam akıllı davran.
Oh be, tamamdır kardeşim, eyvallah ya. Ben de her gördüğüm yerde senin önünde eğiliyordum zaten.
Ben niye fark etmedim oğlum buna?
Sokağın başından beri görsem ben ondan eğiliyordum kardeşim. Ondan fark edememiş olabilirsin yani.
Neyse kardeşim neyse ya, şimdi bunların zamanı değil.
Hayırdır, ne oldu oğlum?
Soyulduk birader, soyulduk.
Ne, soyuldunuz mu? Nasıl oğlum? Siz mafya değil miydiniz oğlum? Sizi nasıl soyabiliyorlar ya? Allah Allah, aklım ermedi.
Bir şekilde soyulduk işte kardeşim, biz de bilmiyoruz. Birisi var ya bizi fena soydu. Neredeyse paramızın hepsini aldı. Bizim gibi büyük bir mafyadan kimse bir şey çalamaz.
Eee peki ne yaptınız birader? Buldunuz mu o adamı? Hakkını cezasını verdiniz mi?
Henüz veremedik kardeşim. Arkada bir sürü şüpheli topladık.
He, bunların hepsi şüpheli mi? Ben de diyorum kim bunlar?
Evet birader, hepsi şüpheli. Ben hepsini sorgulayamayacağımdan sana getirdim. Sen bu işlerden iyi anlıyorsun.
Evet evet iyi anlıyorum da yani hepsini mi sorgulayayım birader?
Evet kardeşim.
Bizim parayı kim çaldı bulmamız lazım. Barbie ile Miray şu anda esnafları döve döve kardeşim arıyor kimin yaptığını hala. Bize yeni şüpheliler getiriyor.
Döve döve mi? Ee, iyiymiş kardeşim döve döve. Tamam o zaman siz beni de dövmeden ben şuraya hemen bir sorgulamaya başlayayım.
Vallahi iyi olur birader.
Tamam tamam ben sorgulamaya başlıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba şehirdeki mafyaların parasını kim çaldı? Hırsız mı çaldı? Keko mu çaldı? Üvey baba mı çaldı? Yaşlı bunak dede mi çaldı? Aslı polis mi çaldı? Yoksa gizemli adam mı çaldı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan sorgulamaya başlayayım. Malum çünkü arkamda beni dövmeye hazırlanan iki tane adam var.
Aşk olsun be birader.
Harbiden kaktüs yapma kardeşim ya, hoş olmuyor.
İyi be tamam, yapmıyorum hadi. Ben şimdi bu işi çok kısa tutacağım ve kimin yaptığını hemen bulacağım. Şöyle ben insanı gözünden tanırım. Şöyle yavaş yavaş bir bakalım bakalım herkesin gözüne. Orada pek bir şey yok gibi. Bir de şöyle şunların birader gözünü göremiyorum.
E gördüğün kadar artık birader.
Ya öyle bir şey mi var fakir?
Adam öyle diyor kardeşim, gördüğün kadar zaten gözü açıktı adamın.
Öf be, iyi tamam ya, Allah Allah. Şöyle kardeşim biraz daha yaklaş da gözünün içine ben bir dikkatli bakayım ya. Burada işi acele acele çözmeye çalışıyoruz. Malum mafyaların parası gitmiş.
İyi be tamam, böyle iyi mi kardeşim?
Ne böyle mi? Birader yaklaşmamışsın bile ya, Allah Allah. Neyse dur ben geleyim bari. Şöyle ben bir yavaş yavaş yaklaşayım kardeşim. Şöyle adamın gözünden tanırım ben. Tamam ya, sen hırsızsın ama sen de yapmamışsın birader. Vallahi namuslu hırsızmışsın ha.
Evet birader, ben namuslu hırsızım.
İyi bakayım fakir, bu da yapmamış birader.
Allah Allah ya, sen işini düzgün yaptığına emin misin?
Birader ben eminim ya, ne yapayım Allah Allah, ben işimi düzgün yapıyorum zaten. Galiba sizin bu şüpheleri bulan kişi işini düzgün yapamıyor.
Hey ayıp oluyor.
Sen mi yapıyordun birader? Şey kusura bakma ya.
Zengin birader yine kaytarmak için önüne gelen herkesi mi getirdin buraya?
Yok mu birader ya, o kadar da değil yani.
Vallahi siz bu işi kendi aranızda çözün arkadaşlar. Ben gideyim işimi yapmaya devam edeyim. Daha birkaç insan var sorgulanacak.
Ah be kaktüs, yaktın başıma.
Ne yapayım, sen de işini düzgün yapsaydın. Allah Allah, bana ne ya? Şurada gözüme çarpan birisi vardı sanki ya. Aslı polis mi o? Aslı polis, senin ne işin var burada?
Onu zengine sormak lazım. Ben bir şey yapmadım, getirdi beni buraya. Ben kendimden mi çalacağım, onu mu demek istiyor?
Ya boş versen onu ya. O zaten kafasına göre bir sürü insan getirmiş.
İşini bir kere de doğru yapsa şaşacağım zaten.
Arda birader ya, birazcık saygılı olursak sevinirim.
Ya Rüzgar oğlum bu yani senin de paran birader. Baban önüne gelen herkesi getiriyor. Ne uyuşuk baban varmış ya.
Hey çocuklar, kavga yok.
Ama kaktüs abi olmaz böyle.
Tamam Arda, tamam birader ya, Allah Allah. Ben çözeceğim, rahatta olun.
İyi bakayım abi, tamam.
Şimdi ben şöyle şu sıraya bir daha bakmak istiyorum. Bunda onu yapacak göz yok gibi, bunun parayla işi yok. O şehri ele geçirmek istiyor galiba.
Doğru bildin.
Burada da bir tane yaşlı bunak dede var. Bu nasıl yapacak şaşıyorum ama yani bunu niye getirdiniz oğlum buraya ya?
Birader işte o birazcık karışıklık oldu galiba.
Of be oğlum, siz nasıl mafyasınız ya, Allah Allah, hiçbir şey düzgün yapamıyorsunuz.
Evladım yavrum kuzum benim, ben bir şey yapmadım, inanıyor mu bana?
Dede sana inanmayan var ya, yani aklı yoktur ya, Allah Allah. Kusura bakma dedeciğim, rahatsız ettim.
Önemli değil evladım.
Evet, gelelim şuraya. Hı? Keko?
Buyur kardeş, ne vardı?
Birader işte buldum, sen yapmışsın.
Ne? Ben nasıl yaptım ya?
Oğlum şu tipine sıfatına baksana işte, sen yapmışsın. Buradaki herkes düzgün insan. Sen zaten son zamanlarda yani insanlara haraç kesmeyi de bıraktıydın. Çünkü şehre yeni mafya gelmişti. Artık insanlar kekolara para vermiyordu. Kıskançlıktan gittin mafyaları soydun.
Ya kardeşim sen bir şey görmedin, böyle her şeyi nasıl bilirsin?
Ya işte birader, bana boşuna dedektif kaktüs demiyorlar. Ben her şeyi biliyorum oğlum.
Birader ne olur ya, ne olur söyleme. Söylemesine gerek yok, ben duydum her şeyi zaten. Seninle büyük bir işimiz var Keko. Önce paramızı alacağız, sonra bunun cezasını çekeceksin.
Ya bak birader, düzgün insanları bulmuşum işte.
Tamam birader, sen de böbürlenme ya. Neyse ben işimi bitirdim. Gerisi sizde artık.
Eyvallah birader, ödüllendirileceksin. O ödüllendirilecek, ben ceza göreceğim ha. Oldu böyle iş ya, nasıl oldu bu ya?
Bizim çocukları arıyorum kardeşim.
Ara gelsinler. Keko'nun cezasını da hazırlasınlar bakalım. Kimse bizim gibi mafyalardan hiç kimse bir şey çalamaz.